Aslında bu bölümlerin ismi eskiden seksen öncesinde, daha doğrusu seksen darbesinden sonra sadece kamu yönetimi bölümleri diye geçiyordu. Özellikle askeri rejimin e, siyaseti üniversitenin dışarısına çıkartma gibi bir e, güdüyle sanırım bu karar alınmıştı. Ama seksenden sonra e, özellikle doksanlı yıllarda, iki binli yıllarda bölüm daha ziyade siyaset bilimi ve kamu yönetimi şeklinde anılmaya başladı. E, Biz de e, Yıldırım Beyazıt Üniversitesi olarak e, sanırım Türkiye'nin en genç e, devlet üniversitesi ve en genç siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümüyüz. E, Bölüm eskiden özellikle seksen öncesinde, seksenli yıllarda daha ziyade kamuya idareci, yönetici yetiştirme amaçlı olarak kurulmuştu. Fakat doksanlı yıllarda dünyadaki değişimle birlikte, Türkiye'deki değişimle birlikte, özellikle Özal döneminde özel sektörün genişlemesiyle birlikte şu anda sadece devlet kurumlarına değil, aynı zamanda özel sektöre, düşünce kuruluşlarına, diplomasiye, eleman yetiştirmek, nitelikli bireyler yetiştirmek amacıyla bir müfredat programı oluşturmuş bulunuyoruz. Yıldırım Beyazıt'ın bizim bölümün özellikle belki de diğer bölümlerden en önemli avantajı diyelim, bir kez siyasetin ve bürokrasinin başkenti olan Ankara'da faaliyet göstermesi. Biz bu süreç içerisinde bölümün özellikle kuruluşu aşamasında paydaşlarımızla, yani ileride kendilerine eleman göndereceğimiz, yetiştireceğimiz öğrencilerimizle ilgili bir arama, geniş bir arama konferansı yaptık kendilerine. Değişen şartlara göre, gelişen şartlara göre ne tür, hangi kualifikasyonda öğrenci istediklerine yönelik sorular yönelttik ve çok geniş katılımlı, üst düzey, yani hazineden tutun, efendime söyleyeyim Maliye Bakanlığı'na kadar, TİKA'dan tutun Yunus Emre Vakfı'na kadar, işte Ankara'da faaliyet gösteren çok önemli düşünce kuruluşları var. Bunlara kadar, bunların en üst düzey yetkililerine yetiştireceğimiz öğrencilerin kapasitesi ile ilgili sorular sorduk. Onlardan gelen geri beslemeler çerçevesinde değişen dünya şartlarına, değişen Türkiye şartlarına uygun bir müfredat programı ve ona göre de bir akademik kadroyu oluşturmuş bulunuyoruz burada. Memnuniyetle. Öncelikle bir kez bir yönetim ağırlıkta olduğu için öğrencilerin yönetim becerilerini ölçmeye yönelik kamu yönetimi gibi, siyasetle ilgili Türkiye siyaseti, dünya siyaseti, siyasetin teorik altyapısı gibi derslerimiz mevcut. Bu işin bir kısmı, işin diğer kısmı doğrusu çok güçlü bir hukuk la da donatmamız gerekiyor öğrencilerimizi. Hukuk bilimleri, ana bilim dalı çerçevesinde hukuka giriş, anayasa hukuku, idare hukuku gibi hukuk ağırlıklı derslerimiz var. Bir de yine kent yönetimine yönelik olarak kentleşme, çevre sorunları, efendime söyleyeyim, yerel yönetimler gibi dersleri dört yıl boyunca öğrencilerimize veriyoruz. Dil, evet gerçekten de e, biz bölümü e, kurduğumuzda en önem verdiğimiz ve e, olmazsa olmaz şartlardan bir tanesi olarak dil e, eğitimini e, önceledik. Yüzde yüz dil eğitimi veren, yüzde yüz İngilizce eğitim veren e, yine e, istisnai e, bölümlerden bir tanesiyiz. Bugün e, değişen dünya şartları derken biraz da onu kastetmiştim. Elbette ki kendi dilimizi, e, Türkçeyi e, en iyi şekilde e, konuşan, en iyi şekilde yazan bireyler yetiştirmek bizim görevimiz. Ama bugün eğer dünyayı yakalamak istiyorsak, dünyadaki gelişmeleri çok daha yakın bir şekilde takip etmek istiyorsak, öğrencilerimizi iyi bir şekilde dil eğitiminden geçirmemiz gerekiyor. Ben daha önce doğrusu yüzde otuz dil eğitimi veren veya derslerin yüzde otuzunun İngilizce olduğu farklı üniversitelerde, bölümlerde de çalıştım. Ancak bunun çok da doğrusu verimli olmadığı kanaatindeyim. Öğrencilerimiz dört yıl boyunca bizden bütün dersleri İngilizce bir şekilde alıyor. Elbette ki ders dışında tartışmalarda Türkçeyi de kullanıyoruz. Fakat bugün Türkiye'nin dünyaya rekabeti için veya bizim yetiştirdiğimiz öğrencilerin sadece Türkiye'de değil, uluslararası alanda da iş yapabilmeleri için ve biz İngilizceyi çok önemsiyoruz ve derslerin tamamı da İngilizce. Ki bizim alanda özellikle Türkiye'nin de son yıllarda yapmış olduğu değişimi, dönüşümü, çevreye, kendi çevresine nüfuz etme potansiyelini düşündüğünüz zaman öğrencilerimizin sadece Türkiye'de değil, işte Yakın Doğu'dan, Orta Doğu'dan tutun, Orta Asya'da, Balkanlar'da, Kafkaslar'da, hatta Avrupa'da da ve Amerika'da da iş yapabilecek potansiyelde yetişmelerini istediğimiz için ve buna bir ihtiyaç olduğu için dil eğitimi, evrensel dil olan İngilizce üzerinden götürülmesi çok önemli bizim açımızdan. Yani aslında çok geniş bir yelpazede iş imkanına sahip öğrencilerimiz her ne kadar son dönemlerde özellikle iktisadi idari bilimler gibi bölümlerden mezun olanların sanki iş bulamayacakları şeklinde bir genel kanaat söz konusu ise de özellikle biz biraz önce de bahsetmiş olduğum o arama konferanslarından çıkartmış olduğumuz geri beslemeler neticesinde öğrencilerimizin sadece kamuda değil, aynı zamanda özel sektörde, düşünce kuruluşlarında, diplomaside de çalışabilecek yeterlilikte yetişmelerini sağlıyoruz. Dolayısıyla bizim bölümden mezun olacak, iyi derecede İngilizce bilen, efendime söyleyeyim, zamanın ruhunu yakalamış çok genç, dinamik ve aynı zamanda tecrübeli bir eğitim kadrosuyla yetiştireceğimiz öğrenciler kamuda, kaymakamlıktan tutun idari hakimliğe kadar, özel sektörde düşünce kuruluşlarından tutun siyasal partilerin işte Ar-Ge birimlerine kadar geniş bir yelpazede çalışma imkanına ve yeterliliğine sahip. Yani öncelikle içerikten bahsedeyim. Aslında siyaset bilimi bazı bölümlerde adı kamu yönetimi de olsa bir ana bilim dalı olarak bölümlerin içerisine girmiş durumda. İsim değişikliği müfredatın kısmen siyaset bilimine de odaklanmasını beraberinde getirdi. Ama dediğim gibi sadece bürokrasiye, insan yetiştirmeye odaklanmadık. Bürokrasiyle kastım devlet kurumları, işte bu İçişleri Bakanlığı'ndan tutun, Maliye Bakanlığı'na, Hazine Müsteşarlığı'ndan tutun, efendime söyleyeyim diğer kurumlara kadar, uzmanlıklara kadar devlette çalışabilecekleri gibi aynı zamanda son dönemlerde çok yaygın bir şekilde faaliyet gösteren kamuoyu şirketleri, kamuoyu yoklaması yapan şirketlerde çalışabilecekler öğrencilerimiz. Siyasal iletişim alanında, siyasal partilerde çalışabilirler, düşünce kuruluşlarında çalışabilirler. Bu sebeple bunun müfredatın biraz da siyaset bilimi vurgusunu ön plana çıkartması bu isimle birlikte ortaya çıkmış bir durum. Ama son tahlilde doğrusu kamu yönetimi ile siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümleri arasında siyasetin içeriği bağlamında çok da büyük bir fark yok. Yani ikisi de siyaset bilimini, siyaset ve sosyal bilimleri önceleyen müfredat programlarında o ana bilim dalı ile ilgili dersleri içinde barındıran bölümler.
Ama şu doğrusu ben şunu da belirtmem gerekiyor. Sadece kamu yönetimi ismini taşıyan bölümlere oranla siyaset bilimi ve kamu yönetimi ismini taşıyan bölümler daha cazip. Öğrencilerimiz tercihlerini daha ziyade bu bölümlere doğru yönlendiriyorlar. Bu da belki de siyasetin yükselen bir değer olmasıyla ilişkili diye düşünüyorum. Bir kez öncelikle konuşmamın başında da söylemiştim. Siyasetin ve bürokrasinin başkenti Ankara. Diğer bütün illerden farklı olarak. Ankara'da bütün resmi devlet kurumları, bürokrasinin ne diyelim en üst düzey yetkilileriyle biz bazen öğrencilerimizi bir araya getirebiliyoruz. Ankara yine son dönemlerde özellikle düşünce kuruluşları bağlamında çok geniş bir e, kurumsal yapıya ulaştı. Şimdi biraz önce ben de SETA'nın bir e, paneli vardı, oradan geliyorum. E, öğrencilerimizin bu tür faaliyetlere burada katılma imkanları çok çok daha fazla. Biz burada e, Ankara'nın bütün avantajlarından, e, siyasal kurumlardan, siyasal partilerden, bürokrasiden e, e, çok yakın bir şekilde istifade ediyoruz. Onları davet ediyoruz, öğrencilerimizle bir araya getiriyoruz. Öğrencilerimiz çoğu zaman kulüpler vasıtasıyla kendileri bu tür paneller, sempozyumlar, oturumlar, söyleşiler kendileri oluşturabiliyorlar. Yani akademik bağlamda öğrencilerimiz Ankara'da ve Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi bölümünde doğrusu istedikleri her tür faaliyeti bulabilirler. Onun dışında Ankara biliyorsunuz sosyal ve kültürel yönden de çok zengin bir yapıya sahip. Öğrencilerimizin o konuda burayı tercih edecek öğrencilerin de o konuda çok da e, yabancılık çekeceklerini düşünmüyorum. Üniversitenin, fakültenin, bölümün faaliyetlerinin yanı sıra Ankara'nın bu e, efendime söyleyeyim siyasetin başkenti olması, bürokrasinin başkenti olması, sanat ve kültürel faaliyetlerinin oldukça yoğun bir şekilde yapılıyor olması e, öğrencilere burada dört yıl boyunca aynı zamanda zevkle dolu dolu bir öğrencilik hayatı geçirmelerini beraberinde getirecektir. Yani benim benim genç arkadaşlarıma, öğrencilerime e, tavsiyem şu olacaktır. Eğer gerçekten de e, sosyal konulara, siyasal konulara e, ilgileri varsa, eğer gerçekten de bir yönetim becerileri varsa, bir liderlik özellikleri varsa e, önlerine baksınlar ve bu tür bölümleri tercih etsinler. Eğer ciddi bir şekilde ilgisi varsa, alakası varsa yöneticiliğe, siyasete, e, hukuka, e, yönetime, e, ben eminim ki e, bölümden alacağı teorik ve pratik e, bilgilerle de birlikte kariyerlerine ve kişiliklerine bir şeyler ekleyeceklerdir ve ileride bu yeteneklerini daha da geliştirecek bir ortamı bu bölümlerde bulabileceklerdir kanaatindeyim. Onun için Ankara olmasa başka yer ama yeter ki öğrencim, öğrencilerimizin, genç kardeşlerimizin bu konuya ilgisi olsun. Cidden bir sosyal meselelere ilgililer mi? Sosyal sorumluluk projelerinde daha önce görev yaptılar mı? Liderlik özellikleri var mı? Eğer bu tür özellikleri varsa doğrusu kendilerine efendime söyleyeyim teknik alanlardan ziyade sosyal bilimlere, siyasal bilimlere yönlendirebilirlerse bu ileride de başarılı olmalarını beraberinde getirecektir diye düşünüyorum. Siyasete ilgisinin olması lazım, yönetime ilgisinin olması lazım. Eğer ilgisi yoksa, sırf e, zorunluluktan tercih ediyorsa veya sırf bir üniversite okuyorum diye tercih ediyorsa başarılı olma e, şansı yoktur. Onun için e, bu tür yeteneklerini eminim ki on yedi on sekiz yaşına gelmiş bir genç üç aşağı beş yukarı neye ilgili olduğunu biliyordur. Eğer yönetime ilgiliyse, liderlik özellikleri varsa, sosyal alanlara gerçekten de ilgi duyuyorsa o zaman adres e, siyaset bilimi, kamu yönetimidir veya başka e, bu alanda faaliyet gösteren bölümleri tercih etmelerini öneririm. Aristo'dan bu yana yönetim ve siyaset aslında e, Aristo tarafından ta e, milattan önce bir dönemde e, bilimler hiyerarşisinin en tepesinde gösterilmiştir. İnsanın olduğu yerde mutlak surette bir yönetim olacaktır. İnsan olacaktır. İnsan odaklı yönetimin nasıl olacağı konuşulacak, tartışılacaktır. Bürokrasi ve devlet her zaman olacaktır. Bunların olduğu yerde de bu alanın bitmesi, bu alanın küçülmesi, ortadan kalkması gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil. İnsanın olduğu yerde yönetim vardır. İki insan ilişkilerinde bile bir siyaset vardır. Tabii siyaseti dar anlamında değil de geniş, e, akademik anlamda kullandığımız zaman e, insan yönetimi, e, efendime söyleyeyim, ülke yönetimi anlamında kullandığımız zaman bunların e, popülerliğini yitirmesi gibi bir sorun ne önümüzdeki on yılda ne elli yılda olmayacaktır. En azından bunun garantisini bu bölümün başkanı olarak rahatlıkla verebilirim. Ama mesele öğrencinin gerçekten de ilgisinin olması ve bu konuda yeteneğinin olması. Öğrencilerimiz yine e, yani şey, benim kendi bölümüm açısından oldukça iddialıyım. Türkiye'nin en iyi e, kuruluşunun üçüncü dördüncü yılındayız ve şu anda e, ilk dörtte öğrenci alıyoruz. Çok nitelikli, çok kaliteli öğrenciler e, geliyor bize. E, o konuda da çok e, mutluyum ama bunu genel bağlamda e, düşündüğünüz zaman e, Öğrencilerimizin, Türkiye'nin genel bir sorunu aslında bu. İlgi alanlarına göre değil de puanının gerektirdiği şekilde ve yanlış tercih e, kurbanı olduklarını ve bunun daha sonra ileriki hayatlarında, mesleki hayatlarında, kişilik hayatlarında ciddi sorunlara yol açtığını biliyoruz. Dolayısıyla benim öğrencilere tavsiyem, lütfen tercihlerini yaparken ilgi ve e, e, yeteneklerine göre tercihlerini yapsınlar. E, yani açık konuşuyorum, eğer teknik alanlara çok ilgiliyse, e, mühendisliğe çok ilgiliyse, el becerileri çok iyiyse e, onun yeri burası değil. E, onun ilgi alanına göre başka yere gitmesi gerekiyor. Ama e, sosyal e, konulara çok ilgiliyse, toplumsal meselelere ilgiliyse, siyasete ilgiliyse, liderlik özellikleri varsa, e, yönetme becerisi varsa, e, bunların tercihlerini özellikle siyaset bilimi ve kamu yönetimine e, yapmalarını öğrencilerimden, özellikle genç arkadaşlarımdan e, bekliyorum. Onların geleceği, kariyeri e, ve kişilikleri açısından uygun olacaktır diye düşünüyorum.